İnsanın Anlam Arayışı'nın yazarı, Psikiyatrist Viktor Frankl'dan hayatı anlamlandırmaya dair herkesin bilmesi gereken on beş söz. Yaşamak için bir nedeni olan kişi hemen her nasıla dayanabilir. Kimse başka bir insanın derinliklerini onu sevmediği sürece kavrayamaz. Yaşamak acı çekmektir. Yaşamı sürdürmek ise çekilen bu acıda bir anlam bulmaktır. Ruhsal sıkıntıların kaynağında anlamsız insanlarla anlamlı ilişkiler yaşama isteği ve çabası yatar. Mizah kendini koruma savaşında ruhun etkili bir silahıdır. Sınanmadığınız koşullar konusunda başkasını yargılamak her zaman kolaydır. Psikoterapi, kişinin kendisiyle yüzleşmesidir. Burada bir mücadeleden çok uzlaşmanın olması gerekir. Çağımızın en büyük hastalığı amaçsızlık, can sıkıntısı ve anlam ve amaç eksikliğidir. Belirli bir durumu artık değiştiremediğimizde hayat bizi kendimizi değiştirmeye zorlar. Koşullar insanı sınırlayabilir ama kim olduğunu belirleyen verdiği kararlardır. Gözyaşlarından utanmamız gerekmiyordu. Çünkü gözyaşları bir insanın cesaretlerinin en büyüğüne, acı çekme cesaretine sahip olduğuna tanıklık ediyordu. Mutluluk bir kelebek gibidir. Onu ne kadar kovalarsan o kadar kaçar. Ama eğer dikkatinizi başka şeylere doğru çevirirseniz gelir ve yavaşça omzunuza konar. Mutluluk yoldaki ulaşılacak yer değil, hayatta yürümenin kendisidir. İnsanı en çok yaralayan şey fiziksel acı değil, haksızlığın, mantıksızlığın verdiği ruhsal ıstıraptır. Hayatımda ilk defa gerçeğin bu kadar çok şair tarafından söylendiğini, bu kadar çok düşünürün nihai bilgeliği olarak ilan edildiğini gördüm. Gerçek şu ki, sevgi insanın ulaşabileceği en nihai ve en yüce hedeftir. İnsan her zaman umut etme gücüne sahiptir. Umutsuzluk insanın en büyük düşmanıdır. En çok hangisini beğendiniz? Yoruma yazmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğenmeyi, takip etmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın.